Merhabalar. Kali üzerinde Social Engineering Toolkit ile bir phishing web sitesi yaparak karşı tarafa phishing mail göndermeyi deneyeceğiz. Öncelikle SETOOLKit'i çalıştıralım. Burada bir sosyal mühendislik atağı yapacağız. O yüzden birinci adımı seçiyorum. Bir web sitesi atağı yapacağımız için 2'yi seçiyorum. 3'ü seçerek bir credential alma eğilimine gireceğimizi söylüyoruz. Bir web sitesini klonlayalım. Burada bizden istenen kendi IP'mizin ne olduğu. Ifconfig komutuyla IP'mizi görebiliriz. 192.168.0.27 diyorum. Hangi site klonlanacak? Facebook yapalım. Şu an dinleme moduna aldı SETOOLKit. Gmail'i açarak yeni bir mail oluşturuyorum. Kendime bir mail atacağım. Facebook fotoğrafları diyelim. Burada bir link bağlantı ekleyerek HTTP 192.168.0.27 kendi IP'mi veriyorum. Buraya da HTTP sahte bir adres vermem gerekiyor. Sanki Facebook'a gidecekmiş gibi. Tamam diyorum. Mesajımı da yazıyorum. Mail yazdık. Göndere tıklayarak iletiyi gönderdim. Şimdi bekliyorum. Mail geldi. Direkt tıkladım. Facebook'a giriş yapayım.
Parolayı test 123 veriyorum. Şöyle bakabilirsiniz. Giriş yap diyorum. Şu an benim account'ım arka tarafta girdiği için, yani kayıtlı parola olarak girdiği için direkt otomatik olarak site açıldı. Ama diğer türlü hata verip Facebook'a tekrardan yönlenecekti. Şimdi Kali tarafında bakıyorum neler olmuş. Kali tarafında bakın gördüğünüz gibi parola gelmiş. davuteren@facebook.com, parola test 123 olarak. Bu şekilde bütün phishing mail atarak sosyal mühendislik yoluyla birçok kişinin parolası elde edilebilir. Burada dikkat edilmesi gereken, linkin üzerine gelindiğinde bakın HTTP başka bir IP adresi var. Yani Facebook'la alakası olmaması. Burada dikkat edilmesi gereken en önemli konu linkle adres arası aynı mı? Buna kontrol edilmesi gerekiyor.